Vücudumuzu daha sağlıklı hale getirmek için tabii ki doğru gıdaları almalıyız. Peki gıdalar bizi yaşlandırabilir mi? Evet, ne yazık ki yaşlandırabiliyorlar. Özellikle şekere dönüşen gıdaların cildimiz üzerinde çok olumsuz etkileri var. Bununla beraber gluten yani buğday unu ve türevleri, laktoz yani fermente edilmemiş doğrudan süt olarak tüketilmesi, rafine şekerler, özellikle glikoz şurubu içerenler ve alkol bizim cildimizi çok çabuk yaşlandıran gıdalar arasında. Yine çok fazla pirinç tüketmek, çok fazla patates, çok fazla mısır nişastası ve çok fazla şeker içeren reçel gibi, hazır çikolatalar gibi ürünleri tüketmek bizim cildimizi çabucak yaşlandıracaktır. Çünkü kolajenin ve fibroblastın hızlıca yıkılmasına neden olurlar. Eğer siz cildinizin yaşlanmasını istemiyorsanız beslenmenizi de bu uyarılarla düzenleyebilirsiniz. Sağlıklı ve güzel günler diliyorum.